Kim beş vakit namazını dosdoğru kılarsa, abdestiyle, farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, hakkıyla, namazın farzları neyse hepsini tam tekmil yerine getirerek kılarsa Allah iki namaz arasındakileri affedecek. Ben söylemedim bunu. Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Diyor ki her kim, Efendimiz bir abdest alıyor, gösteriyor nasıl abdest alacağını. Benim şu abdest aldığım gibi abdest alırsa, sonra da öğle namazını kılarsa Allah onun sabahla öğlen arasındaki günahını affeder. Küçük günahını yalnız. Büyük değil. Yani tövbe gerektirmeyen küçük günahlarını kul hakları hariç affeder. Ve kim ki ikindi namazını böyle kılarsa öğlenle ikindi arasını affeder. Hadis-i şerif devam ediyor. Kim ki akşamı kılarsa akşamla ikindi arasını affeder. Kim akşamı kılarsa, yatsıyı kılarsa yatsıyla akşam arasını affeder. Kim de sabah namazını kılarsa yatsıyla sabah arasını affeder. Hatta diyor ki yatağına yatıp debelenir debelenir de sabah namazına kalkar da işte o aradakilerini Allah affeder. Affeder. Ne demek yani? Gece ibadetine kalkmaz demek o yatağında debelenmek demek. Gece ibadeti de yok adamın. Olsun. Yatsıyı kıldı mı? Sabahı da kıldı mı? Allah bu ikisinin arasındakileri affeder diyor. Tövbe etmeden hem de. Tövbe etmeden küçük günahları Allah iki namaz arasında affediyor. Böyle bir Allah'ımız var bizim. Gene Resulullah Aleyhisselam'a bir kimse geliyor, diyor ki ya Resulallah ben çok büyük bir günah işledim diyor. Onu benden diyor ne örtecek? Çok büyük günah işledim, pişman. Resulullah Aleyhisselam diyor ki ona senin günahın mı daha büyük, gökler mi daha büyük diyor. Benim günahım daha büyük diyor. Bak gökler derken bu semaları bahsediyor. Benim günahım daha büyük. Sonra Efendimiz diyor ki senin günahın mı daha büyük yoksa kürsi mi daha büyük? Yani Ayetel Kürsi'de geçiyor ya Allahüle, hani orada bir kürsi, Allah'ın kürsüsü var. O mu daha büyük, senin günahın mı diyor. Benim günahım diyor daha büyük. Bak bak, kürsüden daha büyük, öyle görüyor. Öyle bir günah işlemiş. Sonra Resulullah Aleyhisselam soruyor, diyor ki senin günahın mı daha büyük, arş mı daha büyük diyor. Arş, arş. Diyor ki benim günahım diyor daha büyük. Adam çok üzülmüş. Sonra Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki senin günahın mı daha büyük, Allah'ın rahmeti mi daha büyük diyor. Vallahi Allah'ın rahmeti daha büyük. Adam sonunda buna kani oluyor. Sonra diyor ki sen diyor bu günahı örtmek istiyorsan Allah'a cihat etmeye devam et. Savaşlara git. O zaman orduda savaş var ya.